Barışsever, doğa dostu, çevre gönüllüsü, ölümünün 18. yılında Saynur Gelendost'u sevgi ve saygıyla anıyor ve anıyoruz ve bu yürüyüşü de ona ithaf etmiştik zaten. Basına ve kamuoyuna. İktidara geldiği günden bugüne AKP hükümetleri özelleştirme politikalarıyla kamunun tüm birikimlerini sermayeye aktarmış, yap işlet devret modeli adı altında yapılan havalimanı, köprü, otoyol, hastane gibi yapıları hazine garantisi vererek halkın cebinden çalıp sermayeye kaynak aktarmaya devam etmektedir. Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarlık rezervini bulaştıran, hesabını veremeyen AKP-MHP iktidarı, halkın malı olan kamu arazilerini, ormanları, kıyıları, koyları, yaşam alanlarını ranta, yağmaya ve talana açmış durumdadır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından ülkemizin 22 bölgesi için özel bir şirkete hazırlattırılan 4 mevsim ekolojik temelli bilimsel araştırma raporları doğayı ve çevreyi korumaktan uzak, adeta nereyi nasıl ranta açarız mantığıyla hazırlatılmıştır. Çevre Şehircilik Bakanlığı Bodrum Belediyesi'nden hazineye ait 75 adet parselin imar durumları hakkında niçin bilgi istemiştir? Dünyanın en güzel koyları birliği'nin bir üyesi olan Bodrum Yarımadası'ndaki ve Gökova Körfezi'ndeki kıyıları, koyları, Okluk Koyu gibi, Adalı Yalı gibi, Cennet Koy gibi imara, ranta, talana mı açacaktır? Bugün burada olmamızın nedeni parsellerden birinin Adaboğazı olmasıdır. Adaboğazı Bodrum'un içinde saklanan incilerden bir tanesidir. Halkın ve tüm canlıların ortak yaşam alanıdır ve öyle kalmalıdır. Doğal kültürel değerlerimizi göz koyanlar bilsinler ki artık karşılarında biz varız, Bodrumlular var. Ne Adaboğazı'nı ne de başka bir kıyımızı, koyumuzu ranta talana teslim etmeyeceğiz. İstanbul'a ihanet ettiklerini itiraf edenlerin Bodrum'a ihanet etmelerine izin vermeyeceğiz. Halikarnas balıkçısının anlattığı gibi Bodrum'un beyaz evlerine vuran ışık hepimizi dönüştürmeye devam edecek. Kimse Bodrum'dan geldiği gibi dönmeyecektir. Tüm canlıların bir arada eşit, özgür ve barış içinde yaşayacağı Bodrum için hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar, basın açıklamamız burada son bulmuştur. Katılımcıların herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.